Herkese merhaba. İğne Oyam Maraş YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle şöyle küçük çıtı pıtı bir model paylaşacağım ama biraz netleşmesi lazım. Şöyle arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Ben iki tane yaptım ön hazırlık olarak sizin karşınıza öyle geldik. Bakın böyle küçük altına zeminli yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zürafayla. Hemen zürafanın içine batıyoruz. Sonra iki tane buraya battığımız yere, bakın böyle battığımız yere iki tane pırpır yapıyoruz. Çok uzun yapmanıza gerek yok. Çıtı pıtı küçük bir model zaten. Çok iri yapmaya gerek yok arkadaşlar. Çok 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 yapıp da videoyu uzatmak istemiyorum. Sizin sıkılmanızı istemiyorum izlerken. Bakın böyle iki tane pırpır yaptık. Böyle netleşsin. Bakın sonra buradakine değil arkadaşlar, bakın buradakine değil, buradakine atlayacağız. Bakın buna. Bunu atladık. Biraz da bol bırakalım. Öyle çok çok sıkı sıkı yapmayalım ki çok az bir kavis olacak burada. Bakın böyle. Bakın bu şekilde. Küçük bir kavis yapıyoruz buraya. Sonra sabitledik. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Buraya çünkü renk atacağız artık. Bir dakika sabitlensin kameram. Bakın buraya bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Ben bunu da yaptıktan sonra renklendireceğim arkadaşlar. Çünkü videoyu çok uzatmayayım. Siz de sıkılmayın. Ya da bir tane daha yapayım. Belki tam anlaşılmamış olabilir. Bakın böyle. Bu şekilde küçük küçük pırpırlar. Sonra tekrardan arkadaşlar iki tane zürafa bırakıp bir, iki, üçüncüye tekrar batıyoruz. İnşallah kameram da güzel çekiyordur arkadaşlar. Biraz akşam çektiğim için video nasıl çıkıyor bilmiyorum. Burada da arkadaşlar bakın burada da çok sık yapmıyoruz. Şöyle küçük küçük de olsa bir kavisimiz olsun. Bakın böyle. Çok hafif hafif bir bolluk olabilir. Çok dar dar yapmayalım. Bakın böyle. Biraz elimden net tutamıyorum. Hem kameraya bakıp hem telefona ama bakın buralar zaten böyle arkadaşlar. Böyle renk oldu, olacağı için çok güzel bir model olacak. Böyle bir tane daha yapayım sizin için. Daha net anlaşılsın. Yine bir tane arkadaşlar buraya bir tane zürafayla zeminini hazırlıyoruz. Bakın böyle daha ayrıntılı anlatmaya çalışayım sizlere. Sonra buraya yine ayarladığımız zeminin içine tekrardan batıyoruz.
Ve buraya iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Kameram çok sabitlenmiyor herhalde ama inşallah güzel çıkıyordur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Özellikle de uğraşıyorum ama net çıkması için. Aynı yere tekrar bir tane daha pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bakın sonra sonra bu şekilde olan yere bakın arkadaşlar, birinciye değil ikinciye. İkinciye batıp küçük bir yine kavis bırakıyoruz. Bakın böyle bu şekilde sabitledik. Tekrardan buraya küçücük bir pırpır yapıyoruz. Çünkü oraya renk atacağız. Bakın arkadaşlar böyle bu şekilde yaptık. Sonra tekrardan bu tarafa atlıyoruz. Bakın böyle dik durduğunu düşünürsek arkadaşlar bu kadar kavis yeterli. Çok fazla fazla kavise gerek yok. Bakın böyle güzel. Hepsi zaten dik duracak arkadaşlar. Birazcık diğer tarafa atladığımız için eğri gibi durabilir ama aslında hepsinin buraya renk atıldığı zaman biraz da renklerin desteğiyle dümdüz duracak ve bu şekilde duracak. Ben biraz yapayım ya da renklerini atayım arkadaşlar. Ben sonra ayarlayayım artık bundan sonrasını. Şöyle. Tamam, artık bu bitti. Bakın bu şekilde sabitlensin. Tamam, bunu bu şekilde bitirelim. Sonra renklerini çektikten sonra zaten renklerini tek tek göstermeme herhalde gerek yok. Videom acaba yeterli gelir mi? Bir tanesini yapayım hemen ben buraya. Bir tane yazmamın içinde olan moru buraya hemen bir tane ben atayım videom çok uzamadan. Ben sabitlerken arkadaşlar iki defa doluyorum. Şöyle ipimi. Ve hiç dibinden de kesiyorum ipi. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi size anlatmak için kısacık hızlı geçmeye çalışıyorum. Çok uzatmayacağım. Ama dibinden kesebilirsiniz iki defa doladığınız zaman. Ben renklendirip tekrar karşınıza geleceğim inşallah. Şimdi size göstereyim. Böyle zaten küçük küçük pırpır yapıyoruz. Dört tane yapıyoruz arkadaşlar. Telefonumun hafızası biraz dolu olduğu için her an video bitebilir. Çünkü yeteri kadar yer yok uzun video çekmek için. Ama çok güzel, çok basit ve çok çıtı pıtı bir model sevenler için aslında böyle modeller ve ben bu modelleri çok seviyorum. Sayfamdan da görüyorsunuzdur. Ve yine keserken en son ipimi iki defa doladım arkadaşlar.
Bakın bu şekilde yaptık. Bakın dört tane yaptık buraya ve çok tatlı oldu. Ben böyle çok sevdim arkadaşlar. Ben biraz ilerleyeyim. Birkaç tane daha yapayım. En son resmini paylaşacağım. Ve YouTube kanalımı da atacağım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.